Adem gel la. Yavru köpek vereyim sana. Selam ,aleyküm, <laughs> Aleyküm selam. Video çekiyor bu. Ne abi ne var ne yok hoş geldin. Vallahi iyiyim hoş bulduk. Sen nasılsın? Nasılsın abi hoş geldin. Abi sen ne abi ne var ne yok? Vallahi ne abi uğraşıyorlar.

Ha, çekiyorum çektim de. Ne <laughs> yapıyorsun? <abi>. Şuradan <laughs> Gir, el, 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 He, o o Şeketi da. Ne yapıyoruz Adem? Sağ Allah razı olsun. Yemeğe varmış. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Hoş abi, geldin. Sen de olmasan Aa, biz ne yapacağız ya? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Allah Allah razı olsun. Sana öncelikle teşekkür ediyorum. Sen Allah olmasan, razı olsun. Tezili ve civar köyler ne yapacak bilmiyorum yani. Buradan duyuru yapıyoruz. Ee, Allah, Allah, Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Hoş geldin. Sağ ol. Allah ın. Allah ın. Nasıl bakıyor? <laughs> ne yapıyor? Nasılsın? Hoş geldin. İyi, sağ olun.

Kenan abi ne yapıyorsun? Cemalciğim teşekkür ederiz. Biz hoş geldiniz. Da Yeme davet etti bize hayırlı olsun. Allah hayırlı eylesin. Allah Geçin razı olsun. Teşekkür ederiz. Ali abi ne yapıyorsun? Sağ olun teşekkür Hoş ederim. Şükür İyi Hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Hayırlı nasılsın? İyi misin? Şükür ha uğraşıyoruz da. Allah yelek versin. Allah kabul etsin yemeklerini. Allah razı olsun. Biz de her Allah. akşam böyle. Çünkü. Ee, Tavşan, bayır. Çekimler.